Evet sevgili gençler, şimdi elektrikli araçlarla ilgili çalışmalarımızı yapmamız için bir odayı düzenlemeye başladık. Yani çalışmalarımızı burada yapacağız. Hem derli toplu olması hem de zarar görmemesi için böyle bir düşüncemiz oldu. Şimdi buraya bakalım. Söktüğümüz elektrikli araçlarla ilgili söktüğümüz parçaları buraya koyduk. Burada incelemeler yapacağız. Burada muhafaza edeceğiz. Gördüğümüz şarj ünitesi, invertör konvertör ünitesi, motor ve dişli grubunun olduğu yer arkadaşlar. Dolayısıyla bu incelemelerimizi böyle bir mekanda yapmaya karar verdik. Bu incelemelerimizden sonra bu gördüğümüz parçaları yine usulüne uygun bir şekilde toplayarak aracımızın üzerine monte edeceğiz ve aracımızı tamamen toplayacağız. Böylece öğrencilerimizle birlikte elektrikli bir otomobilin motorunu komple sökme, dağıtma, tekrar toplama ve araç üzerine monte etme işlemlerini gerçekleştirmiş olacağız. Biz şimdi öğrencilerimizle beraber motoru açacağız ve içini inceleyeceğiz arkadaşlar. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz. Buyurun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elektrikli aracımızın elektrik motorunu ve dişli grubunu indirdik öğrencilerimizle beraber. Bu dişli grubun içerisinde bir yağ var. Bakın doldurma yeri de burası. Bu yağ arkadaşlar ömürlük yağ. Yani sonuçta bu yağın bir kullanım kilometresi yok. Eğer eksilme olduysa ya da yere döküldüyse de yedek parçadan almış olduğunuz yeni kutu yağdan takviye yapıyorsunuz. Çok pahalı bir yağ. Yüksek teknoloji bir yağ. Zaten biz bunu dökmeyeceğiz. Bizim yağ toplama varilimiz var. Oraya dökmeyeceğiz. Bunu özel bir kavanoza koyup inceleyeceğiz. Mikroskop altında inceleyelim bunu Mert'ciğim.
Tamam hocam.
İç yapısına bakalım neler var neler yok.
Tamam.
Çünkü normal bildiğimiz mineral ve sentetik yağlar gibi değil. Bambaşka bir şey. Belki buradan bir proje yapıp bir icat yapabiliriz. Bakın şurada dişli grubu var. Şurada. Dişli grubu var. Bu gördüğünüz cıvataları sökerek dişli grubunun kapağını açacağız, içini inceleyeceğiz ve kapatacağız. Burada şurada gördüğümüz esas elektrik motorunun akım girdiği giriş ünitesi var. Bakın burada da şu cıvata, çevre cıvatalarını görüyorsunuz. Bu cıvataları sökeceğiz ve burayı açtıktan sonra inceleyeceğiz, tekrar kapatacağız. Daha sonra tekrar bunu aracın üzerine bindireceğiz. Evet gençler, içinde çok az bir yağ kalmış olabilir, çok az bir antifriz kalmış olabilir. Buna da dikkat edelim.
Şimdi motorculukta şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir cıvata tamamen dibine kadar sökülmez. Bakın burada bu kapağı tutan birçok cıvata var. Dolayısıyla bu cıvataları sökerken ne yapmamız gerekiyor? Karşılıklı olarak önce gevşeterek daha sonra da tamamen sökerek yapıyoruz. Takarken de bir tane cıvata tamamen dibine kadar sıkılmaz. Bütün cıvatalar yerine oturtulur, dişleri tutturulur, boşlukları alınır ve karşılıklı olarak veya sıradan da olsa yavaş yavaş motor parçasının durumuna göre birçok cıvata yavaş yavaş sıkılarak aynı anda kapağın yerine düzgünce oturması sağlanır. Çünkü arkadaşlar bu kapak akselde yamulur ve yamulduktan sonra da bir daha onun artık kullanma şeyi biter. Evet, buyurun. Evet. Bazı yerlerde gizli cıvatalar olabilir. Bunlara dikkat edelim. Bakın şu bölgelerde gizli cıvatalar olabilir arkadaşlar. Evet, cıvataları genellikle söktüğümüz cıvataları karıştırmamak için üstüne takabiliriz. Evet, burada gördüğümüz gibi uyarı sistemleri var. Daha önceki videolarda söylemiştik. Sevgili gençler, değerli ustalar, bu sökülmüş aracın üzerinde biz aküsü olmayan aracın üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Yani 400 voltluk bizi öldürecek bir ceyran elektriği yok. Siz bundan cesaret alıp da kendiniz elektrikli otomobilleri onlar yapmış biz de yaparız diyerekten sökmeye kalkmayın. Bunlar özel cihazlarla elektrikleri kilitlenen ve elektrikleri kilitlendikten sonra da emniyet alındıktan sonra, büyük bir emniyet tedbiri aldıktan sonra sadece yetkili servislerde, sadece eğitimli ustalar tarafından arkadaşlar bunlar sökülebiliyor. Aksi halde müdahale kesinlikle yasak. Bu videoyu izleyip de ben çarpıldım deyip de sonra benim karşıma gelmeyin. Bunu kabul etmeyiz. Baştan uyaralım. Evet, birimiz tutalım, birimiz tutalım. Evet, gelmez. Bakın burada cıvata var. Ben dedim size bunun çevresini kontrol edeceğiz. Bir de gizli cıvatalar vardır İçlerde. Bakın şurada bir gizli cıvata var. Dolayısıyla o yüzden gelmiyor. Yani bu gördüğümüz kontaktörün tamamen sökülmesi lazım.
Uygun bir zımba ve çekişle burada görmüş olduğumuz pimi çıkartalım. Evet, pim çıktı. Gösterelim pimimizi. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki mildeki pimi çıkarmış olduk. Evet, gayet güzel. Şimdi şu kontaktörü sağlı sollu esneterek evet, düzgün bir şekilde çıkartıyoruz. Burada bir yön var mı acaba? Onu çevir bakayım şunun arkasını. Evet, yok, diğer tarafını çevir. Evet, bu kontakla oynamayalım. Evet, gelelim bakalım buraya. Bakın burada gördüğünüz gibi gizli cıvatayı yakaladık. Bu kapağın açılmasını önleyen buydu. Burada bir kontaktörün yanlış takılmaması için gördüğünüz gibi bir düzeltilmiş yüzey var. Burada bir frezeli dişler var. Bu kısım ise tıraşlanmış, düzlenmiş. Evet. Bakın şu cıvata da belki tutuyordur bunu.
Hayır hocam, pasos tutarken gelmiş.
Tutmuyor değil mi? Tamam. Peki sökelim Süleyman. Evet, şimdi Süleyman ve Mert birlikte yardım edelim. Gelin böyle.
Hocam önce bir kontrol edelim başka cıvata geldi mi diye.
Gene var mı? Bak bakayım. Gözle görülen çevrede var mı?
Yok hocam.
Yok. Evet. Şu yüzeylerden kontrollü bir şekilde tıklatalım. Evet. Bakın ayrılma gerçekleşiyor. Evet. Evet. Kastırmadan çevreden diğer taraftan da tıklayalım. Tamam. Öyle koy içine, öyle koy içine, öyle koy içine. Çevir, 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 çevir. Heh. Zaten böyle parçaları arkadaşlar hemen olduğu yerde incelememiz lazım. Zaten bizim amacımız bunu incelemek. İçinde ne var ne yok görelim. Evet. Şimdi bakın burada kapakta önce incelememizi yapalım. Gördüğünüz gibi o kontaktörün geldiği yerde içeride bir mekanizma var arkadaşlar. Bu bakın şurada bunun dişleri var. Gördüğünüz gibi kademe kademe. Bunu birazdan takıp çalıştırmasını göreceğiz. Şurada da gördüğünüz gibi bir park mandalı görüyorsunuz. Araç park hareketi yaptığımız zaman bu buradan mekanik olarak kilitliyor. Burada rulmanların yataklarını görüyoruz. Evet, 3 tane rulman yatağı. Şimdi buraya bakalım. Dişli grubuna bakalım. Evet. Bir rulmanımız burada. Bakın işte parkın yuvası görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Ve burada gördüğümüz rulman. Evet.
Bakın burada redüksiyon yani grubu. Bir burada dişlimiz var. Burada helis şeklinde dişlimiz var iki tane. Buradan da akslara çıkış var. Demek ki bu ayna, bu da mahrutiye karşılık geliyor. Ayna ve mahruti. Normal önden çekişli araçların vites kutusuna benzeyen bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Evet, bunun da rulmanını görüyoruz. Arka tarafta motordan çıkan, hareketin çıktığı, enerjinin çıktığı dişliyi görüyoruz ve buradan da redüksiyonla diğer, yani şu diferansiyel dediğimiz kısmı oluşturan dişliyi görüyoruz. Burada da park mandalını görüyoruz. Şimdi buraya geçmeden önce arkadaşlar şu kontağı hemen şu kapağı düzeltelim. Kontağı yerine takalım. Kontaktaki hareketten bunun park pozisyonunu bozmadan inceleyelim. Evet, hemen getirin kontağı. Bunu biriniz düz tutsun. Biriniz düz tutsun. Getir kontağı. Şuradaki kontağımızı. Evet. Şu mile oturtalım. Sadece şunu taksak yeterli.
Önce bunu takmayacağız mı?
Sadece o hareketi vermek için. Evet. Ama tabii onda pim yok. Hafifçe pimi tutturabilirsin. Evet, pimi tutturalım. Kontağın hareket ettiren bağlantısını yerine hafifçe tutturuyoruz. Buradaki amacımız şu. Buradaki amacımız içerideki mekanizmanın çalışmasını incelemek. Evet. Şimdi şuradan onu çevirerek, bana döndürür müsün bunu tamamen şöyle hem ışık gelsin. Evet. Şimdi mekanizmayı çevirerek nasıl park işlemi yapıyoruz onu bir görelim. Evet, şuradaki kilitleme mekanizmasını görelim. Bakın şu anda şöyle yapacağız. Bakın şurada gördüğümüz park mandalının ucu arkadaşlar. Şurada gördüğümüz dişlinin bakın şuradaki kanalına oturacak. Dolayısıyla araca park hareketi verdiğimizde mekanik olarak komple dişliden kilitlemiş olacak. Yani ileri geri kaçmaması için. Görelim tekrar. Bir dakika. Evet. Şu anda ver parkı verdim mi?
Park konumunda. Şu an parkta.
Tamam. Park. Şu anda mandalın ucunu görüyoruz.
Şu anda çıktı.
Çıkalım.
Demek ki çıktı.
Evet. Çıktı. Bak şu alt tarafı göreyim ben biraz daha, çevir şöyle. Bak evet. Şu. Burada mekanik bir bağlantı kısmı da var. Yani burada da bakın kademeler. Şu yay da kademeyi tutuyor. Evet. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şöyle söyleyebiliriz. Tamam, koyalım. Burada bu arada tabii rulman dış bilezikleri ve yaylı bir, yani ondüleli bir şim var burada. Yani rulmanın yerine tam oturmasını sağlayan. Onları sonra takacağız. Onları sonra takacağız. Bak şu konik, bak şu konik buraya oturacak. Evet, tut, otur şuraya. Evet, bu rulmanın dış bileziği. Tamam, okey, yağlansın daha güzel. Tamam. Yerine koy, böyle kendiliğinden girmesi lazım. Kayarak girer o yerine. Evet.
Ya diğerine de aynı şekilde. Bak girdi. Kayarak girdi. Şu diğer bileziği de şuraya tak. Evet. Evet. Yavaşça. İki taraftan, iki elinle dengeli yaparsan daha güzel olur. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi her iki rulmanın dış bileziklerini taktık ve gördüğümüz gibi buradaki ondüleli rulmanın altındaki yayı da taktık. Evet, şu anda görüyorsunuz arkadaşlar park mandalı ve şuradaki vites kademelerini belirleyen, ya daha doğrusu kolumuzu, seçici kolumuzu hareketini sınırlayan kademeli bir tertibat görüyoruz. Yani basit bir mekanik tertibat. Burada cıvataları var. Bunlarla sökebiliyoruz. Evet, şimdi gördüğümüz gibi arkadaşlar hareketin nasıl iletildiğini düşünürsek, bakın bu gördüğümüz normal araçlarda, önden çekişli araçlarda olduğu gibi dişli grubu. Şurası ayna, burası da mahruti. Şimdi bunu da açabildiğimiz kadar açmaya çalışacağız ki hem içini görelim. Evet, şu dişliyi çek bakalım. Yavaş yavaş sağlı sollu. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar diferansiyel dişlisi, yani ayna dişli ve diferansiyel kutu dediğimiz mekanizma buradan çıktı. Yatağını, rulmanını görüyoruz. Evet, tabi bu buradan çıkamaz şu anda. Burada sekman var çünkü. Bu gördüğümüz sekmanı sökerek bu mekanizmayı da dışarı alabiliriz.
Sekmanı sökmemiz lazım.
Evet, sekman pensesiyle sekmanımızı söktük. Sekman çıktı. Şimdi bu rulmanın gelmesi gerekir. Hafifçe bir çektirme kullanmak gerekebilir.
Evet. Çektirmenin kullanılmasına gayet güzel bir örnek oldu. Bakın rulman yavaş yavaş geliyor. Gelirken de bir takım mekanik sesler duyuyoruz. Rulmanın çıktığını görelim. Aferin Emirhan. Piyasada bir laf vardır derler ya, baban da mı motorcuydu be derler değil mi?
Aynen hocam,
Evet, babası da motorcu, o da benim öğrencim. Maşallah diyoruz. Evet, zaten alttaki dişli bakın rahatladı. Ben çıkacağım demeye başladı. Evet. Evet, rulmanı diğer rulmanlarla karıştırmayalım. Kenara şuraya köşeye koyalım. Şuraya. Yönüne de dikkat edelim. Çıkış yönüne dikkat edelim.
böyle.
Evet, orası alta gelsin. Yani şu tarafı alta gelsin. Neden? Kalkacak, buraya girecek. Evet, özel çektirmemizi koyduk. Şimdi şu da zaten geliyor. Bir takılış yönüne bakalım şunun. Şunun bir yönü var mı? İçinde kaması veya frezeleri.
Yazılı tarafı bu tarafa geliyor.
Yazılı tarafı nereye geliyor? Üste geliyor. Tamam.
Üste geliyor.
Evet, yazılı tarafı üste geliyor. Herhangi bir sente durumu söz konusu değil. Çek bakalım. Bir de arkasını döndürelim. Evet, gördüğünüz gibi içi frezeli. Burada gördüğümüz ana mili kilitleyecek. Yani neticede burada park mandalı buraya oturuyor. Gel burada park mandalını da gösterelim. Gel getir o parçayı. O parçayı getir. İşte evet, şimdi bu böyle dursun. Böyle dursun. Evet. Bakın park mandalının oturduğu nokta burası. Dolayısıyla sen arabayı park pozisyonuna getirdiğinde mekanik olarak kilitliyorsun. Yani bu arabayı artık bundan sonra yürütemezsin. Yürütmeye kalkarsan buraları parçalaman lazım. Dolayısıyla elektrikli bir araç park durumundayken çekiciyle değil mi, götürülmek için, hani önden çekerek götürmek için zorlanmamalı. <clears throat> Evet.
Şimdi diğer dişliyi alıyoruz. Bu gördüğümüz şurası neydi? Ayna dişlinin karşılığı Mahruti.
Ayna işlemi.
Maruti. Şu da içeriden motordan gelen hareketi aldığımız, bakın şu dişliden hareketi aldığımız arkadaşlar dişli bu. Tabi burada bir redüksiyon var. Burada bir redüksiyon var. İçeride bir rulman görüyoruz.
Alalım mı olur onu?
Ve rulmanın da bir sekmanı var. Bakın şuradan da sekmanı çok net görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi konu şu. Genellikle bu elektrikli motorlarda ne gibi işler yapacağız, nereden para kazanacağız diye soruyor tamirciler. Ben birkaç tane gördüğüm için söylüyorum. Bu araba bu model için söylemiyorum. Başka markalar için. Arkadaşlar bu rulmanlar ses yapıyor diye birkaç tane rulman değiştirilirken gördüm. Yani sadece rulman değiştirme işi. Onun dışında başka hiçbir iş yapılmıyor. Tabii yağı bile ömürlük. Dedik ya, şu gördüğümüz yağ bile ömürlük arkadaşlar. Sonuçta artık bundan sonra tamircilerin büyük bir kısmı mekanik anlamda bildiğimiz klasik motor tamirciliği gibi bir tamircilik yapamayacaklar. Başka bir boyuta geçecek artık iş. Evet. Şimdi devam edelim. Bu kısım tamam. Bence burayı hiç sökmeye gerek yok. Burası kalsın. Gerek duyarsak bir daha sonra açarız. Şurada da bir havalandırma gördüğünüz gibi ünitesi var. Buradan dışarıya zaten bir plastik boruyla yukarı doğru çıkıyordu. Onu biz çıkarmıştık. Evet, şimdi diğer tarafa geçelim.